Meteo Heroes. Yağmuru kullanırız, rüzgarı kullanırız, karı kullanırız, bulutların toplanışına bak. Gök gürültüsünü dinle, şu şimşeğe bak. Sıcaklığı bile değiştiririz, işte bu çok ilginç. Gezegeni kurtarır, birlikte çalışır, birbirine yardım eder. Meteo Heroes. Kirlilikle savaşır, ülkeyi kurtarır, bu bizim görevimiz. Meteo Heroes. Heroes. Gezegeni kurtarır, birlikte çalışır, birbirine yardım eder. Meteo Heroes. Kirlilikle savaşır, ülkeyi kurtarır, bu bizim görevimiz. Meteo Heroes.
Hadi nubess. Sıvı. Yoğun yağmur.
Çok iyi pluvia.
Gidelim thermo.
Termal ışın. Ah!
Bana mı öyle geldi yoksa burası ısındı mı?
Ah! Ha! Eh, nihayet. Bütün gün hiçbir şey vuramayacağımı sandım.
Hı? Iı, çok sıcak. Hemen bir pencere açayım.
Aferin thermo. Hala öğreniyoruz. Hata yapmaktan korkmayıp denemeye devam et.
Ya, Bu sinek yarı makulan olmalı. Hapşiu! Hayır, düşüyorum. Aa, çok acı.
Çok döküntü.
Ha, bunu ben yaptım.
Ha? Dikkat! Meteoheroes'un dikkatine.
Dönüşüm zamanı.
Thermo.
Nubess. Nix.
Ventum.
Pluvia.
Fulmen.
Meteoheroes. Dünyayı kurtarıyor.
Bulanık sular.
Dikkat, dikkat.
İyi günler meteoheroes. Bugünkü göreviniz sizi dünyanın altına Avustralya'ya götürüyor.
Tam olarak Murray-Darling Nehri'ne. Alıcılara göre doğal yaşam istilacı bir sazan türünün tehdidi altında.
Evet, yeni yoğunlaştırılmış balık çiftliğim. Milyarlarca sazan üreteceğim. Diğer hayvanlar ve ekosistemleri kimin umurunda? O sazanı sabırsızlıkla bekliyorum.
Bazı Avustralya nehirlerinde bu istilacı sazan türü yüzünden hiç yerel balık kalmadı. Habitattaki farklı türlerin sayısına biyolojik çeşitlilik deniyor ve Avustralya'nın biyolojik çeşitliliği saldırı altında.
Thermo, bu sazanı Avustralya'ya neyin getirdiğini öğren ve balığı geldiği yere geri götür.
Bunu yaparım.
Fulmen, neden Thermo'ya katılmıyorsun? Avustralya senin ülken ve sen bu yüzden bize rehberlik edebilirsin.
Evet, süperiz.
Onunla orada buluşurum.
Meteoheroes hazır mısınız? İstikamet Avustralya.
Hiper meteo bandı.
Thermo, şu bumeranga bir bakar mısın? Seni beklerken biraz alışveriş yapayım dedim.
Fulmen, yardıma geldik. Alışverişe değil.
Ama ekibin kalanına hediye aldım.
Aa, teşekkürler. Madem öyle kanguru sırt çantasını alıyorum.
Bir grup sazan balığını göndermenin nesi sıkıntı ki? Çok kolay olacak. Na, ha, o, na, na, hı. Aa! Ah! Sazan avının temas içerdiğini bilmiyordum.
İçeriyor Fulmen. Sazanlar Avustralya'nın yerlisi değil, Güneydoğu Asya'dan geliyorlar. Suya yayılıp diğer yerel türleri kovalıyorlar. Onları nehirden toplamalıyız.
Şu ağa bak Fulmen. Biri nehirde sazan çiftliği kurmuş galiba. Ve kim olduğunu bildiğinden eminim.
Doktor Makina!
Termosörfe ihtiyacım var. Sazanların nehrin kalanına yayılmasını engellemeliyiz.
Ne çabuk!
Termal ışın!
Çok iyiydi thermo. Artık balıklar hiçbir...
Ne? Aa, pşiu! Alerjim azdı. Etrafta makulanlar olmalı. Burnum asla yanılmaz.
Makulanları haklayın.
İşte oradalar. Termal ışın! Dumanlı kabarcıklar.
Öyle mi? A, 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 o, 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 a, a.
Aa, pşiu! Termal ışın!
Hı? Çok iyiydin thermo. Sazanları toplayayım. Hepsini alabilirim. Evet. Evet. Hadi ama. Ama ne? Yardım et thermo. Makulanlar peşimde.
Hmm. Hapşiu! Ha? Makulanları göremiyorum. Yapmam gereken tek bir şey var. Balık ağının açılan demirini onarmalıyım. Termal lazer. Başardım. Hapşiu! Oh, tam zamanında.
Evet. Ve şimdi dumanlı makulanlar. Size ders vereceğim şimşek topları. İşte bu kadar. <laughs> Ha, geliyorum. Merak etmeyin.
Ua!
Oh. <laughs> Görev tamamlandı.
Görev tamamlandı. Öz çekim zamanı.
Hayır, o sazanları istiyordum. Maku hurdalar, bıktım sizden.
Tebrikler Meteo Heroes.
Yerel olmayan türler habitatları yok edebilir. Onları avlayan olmayınca sayıları kontrolden çıkabilir.
Ve biyolojik çeşitliliğe saygı gösterin.
Şunlara bakın takım. Avustralya'dan hediyelik eşya getirdim size. Geri döndü. Peşine düşün. Aa, bizim çevremizi yok edecek.
Bence kendi başına da her şeyi yok etme kapasiten var.
<laughs>
Piko, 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 pi.
Kaç farklı tür olduğunu mu soruyorsun? Sekiz buçuk milyondan fazla. Onları korumalıyız.
Piko, pi, piko, piko, pi.
<laughs> Evet, haklısın. Fulmen'ın bizi bir günde güldürdüğü kadar çok.
Piko, piko, pi.
<laughs>